Ne haber? Çıktı mı bizim dosya?
Çıktı komiserim.
Güzel. Sağ ol. Hadi görüşürüz. Ha bana bak, bu arada o senin izin işini ben düşünüyorum. Halledeceğiz onu bir şekilde, tamam mı?
Gerek yok komiserim. Aa!
Allah ya, ne yaptın be kızım sen ya?
Ay ben çok çok özür dilerim. Ay çok...
Öf, ne kokuyor bu böyle ya?
Önemli değil, zararsız bir madde. Ay birkaç saate geçer kokusu.
Birkaç saate mi? Öf be Gamze, ne yaptın be kızım ya? Tamam bırak bırak sil şunu da. Yok mu böyle alkollü malkollü bir şey iyice çıksın?
Ay, bilemedim ki, çıkar bunlar.
İyi tamam hadi bırak hadi bırak, kurur o kendini tamam.
Parfümünü mü değiştirdin sen?
Hı. Bundan sonra böyle zehir zemberek bir koku sürüyorum. Vallahi metrobüste falan çok işime yarıyor. Kimse yanaşmıyor yanıma. <laughs> Yok ya başkomiserim. Gamze'nin işi. Tüpü boşalttı üstüme. Bir şey de yapamadım. Eve gideyim falan dedim ama ne bileyim sonra. Şimdi uçuyor vallahi. Bir saate kalmaz herhalde.
Sonuçlardan ne haber?
Buyurun. Kırık bardağın üstündeki parmak izi tespit edildi.
Erkek mi yoksa?
Kendiniz okuyun. Evet. Vallahi aramızda 300 yıl falan var şu Sherlock'la ama. Yani harbi işini biliyormuş adam değil mi? Üf, oğlum hakikaten mi çok pis kokuyor bu ya? Ha?
Vallahi dibime kadar girmediğiniz sürece ben kokuyu almıyorum bile komiserim ya. Bence o kadın biraz fazla hassasmış.
Allah Allah. Ya ne bileyim başkomiser de dedi kötü kokuyor diye ama şimdi ben gidip de değiştiremem ki. Yani öf Gamze beni yaktın beni ya.
Yani cidden komiserim ben koku falan almıyorum yani. Gelmiyor bana.
Hı?
Ama çok rahatsızsanız bunu giyebilirsiniz.
<laughs> Bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum sen? Kız gibi kıyafet mi saklıyorsun burada ha?
Ha, tabii 3 gün üst üste nöbete kalan siz değilsiniz komiserim. Ben yeri geliyor bir hafta burnumu buradan dışarı çıkartamıyorum. Siz bunu biliyor musunuz?
Doğru doğru. O da doğru. Kusura bakma kardeşim ya. Haklısın sen. İyi tamam bakalım hadi sağ olasın. Ne oldu bu şey işi, masaj işi? Gittin mi?
Ha ona daha gidemedim komiserim ya.
Nasıl gidemedin ya?
Dünya kadar iş var komiserim yani. Tam rahatladım diyorum. Hop yenisi çıkıyor.
Hayda oğlum 2 saat bana çan çan çene yapacağına gitseydin ya arada.
Oldu. Ben dışarı çıkarsam bu dosyada yazanları size kim anlatacak?
Hadi ya neymiş o?
Evden mi geliyorsun sen?
Ha yok canım. Emre'den aldım. Zulası varmış bir yerde güzel.
Ha, belli.
<laughs> Kötü mü olmuş?
Yok canım, biraz büyük gelmiş de ondan.
Olsun canım. Kötü kokmasından iyidir.